Akademik Bakış programındasınız. Michael Kuyucu'yla birliktesiniz. Akademik Bakış Tercih 2023 programında Üsküdar Üniversitesi'yle birlikte olacağız. Ve Üsküdar Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Nazife Güngör, aynı zamanda duayen bir iletişimci ve Üsküdar Üniversitesi'nin ilk kurulduğu günden beri Üsküdar Üniversitesi'ne çok büyük katkılarda bulunan bir değerli hocamızla birlikte olacağız. Merhabalar Nazife Hocam.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Nasılsınız? Nasıl gidiyor tercih dönemi?
Teşekkürler, yoğun gidiyor. Tercih tanıtım dönemi tabii ki üniversitelerin en heyecanlı olduğu ama genç üniversite adaylarının da tabii heyecanı dorukta. Biz onlarla heyecanlarını da paylaşıp onları işte doğru tercih yapma yönünde de yönlendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla hani bir ilk buluşma oluyor adaylarla, bir ilk karşılaşma ve gelecek planlarını birlikte yapma heyecanı hepimizde var şu anda.
Yaşıyorsunuz. Evet hocam. Hocam siz onlarca tercih dönemi yaşadınız. Üsküdar Üniversitesi'nin ilk kurulduğu gün ve daha öncesinde. Her geçen yıl neyi görüyorsunuz hocam? Rekabetin arttığı ya da gençlerin hevesini falan nasıl yorumlar? Mesela 20 yıl öncesine gidersek hocam, bugünle neyi kıyaslayabilirsiniz? İlk aklınıza gelen?
Evet, yani giderek tabii Türkiye'de okur yazar sayısı giderek artıyor. Üniversiteler arttıkça aslında üniversiteye giren, üniversiteye meraklı, üniversite kapılarına gelen sayısında hani azalma yerine, çünkü sayı arttıkça normalde hani talep edenin azalması lazım ama giderek daha da çoğalıyor. Çünkü 20 yıl önce belki binde yani 1,5 milyon civarında üniversite adayı varken sınava girmişken şimdi 3 milyonlara 4 milyonlara yaklaştı.
Tabii. İki katının üstüne çıktı hocam.
Dolayısıyla tabii ya arz ve talep aslında dengeli gidiyor.
Evet.
Arz oldukça talep de yükseliyor. Talep oldukça arz da yükseliyor. Dolayısıyla okuyan bir Türkiye olmak da güzel. Gençlerin, bireylerin okuma yazmaya meraklı olması, eğitime meraklı olması da çok güzel. Ve tabii ki artık eskiden tabii belki 20-30 yıl önce bazı mesleki alanlarda alaylı taraf da hani etkindi ki örneğin basın, örneğin gazetecilik ve başka pek çok meslek. Ama şimdi artık aslında eğitimin o sistematize edici yanı, gücü anlaşıldı ve artık hangi mesleki alanı olursa olsun bir şekilde insanlar o işin eğitimini görmek istiyorlar. O alanın eğitimini görmek istiyorlar ve uzmanlaşmak istiyorlar. Bu da insanları tabii bilinçli bir şekilde üniversitelere yönlendiriyor.
Tabii ki bu da hocam ülkemiz için çok güzel bir şey. Okur yazarı bırakın, üniversiteli sayısı artıyor her geçen gün hocam.
Evet, evet,
Ve hocam gelelim Üsküdar Üniversitesi'ne.
evet, evet.
Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nazife Güngör hocamız. Hocam çok güzel verilerle girdi 2023'e Üsküdar Üniversitesi.
Evet,
Bunlardan bir tanesi Scimago sıralamasında en çok gelişim gösteren iki üniversiteden biri oldu.
evet, evet,
Şimdi hocam bunu ben de takip ediyorum. Şimdi en çok gelişmek, yani üniversitenin kendini her anlamda geliştirmesi. Dolayısıyla tabii ki başka başarılar da var ama bu biraz benim ilgimi çekti hocam. Çünkü Üsküdar Üniversitesi yerinde durmayan bir üniversite. Sürekli bir şeyler yapan bir üniversite.
evet, evet. <laughs> Evet, tabii yani bilim yanımız çok güçlü tabii.
Değil mi? Ne dersiniz hocam siz?
Ranking aslında üniversitelerin bilim odaklı sıralamalarıdır. Dolayısıyla hani bir üniversite bünyesindeki bilim insanları ne kadar çok araştırma yaparsa, ne kadar çok o araştırmalar yayına dönüşürse ve o yayınlar ne kadar çok nitelikli dünya çapında hatırı sayılır bir takım indeksli dergilerde veya işte bir takım veri tabanlarında, saygın veri tabanlarında yer alırsa o kadar çok sizin sıralamanız üniversite olarak yukarılara doğru çıkıyor. Dolayısıyla biz de bunu açıkçası planlı programlı götürüyoruz bu süreçleri. Hani sürekli senato toplantılarında bilgilendirme bilinç yapılıyor. Bu konuda işte bilimsel anlayışın yerleştirilmesi, bilimsel odaklı bir takım çalışmalara yönlendirme. Üsküdar Üniversitesi'nde Ar-Ge çalışmaları çok önem taşıyor. Ve Ar-Ge çalışmaları çok ileri düzeyde laboratuvarlarla, Ar-Ge odaklarımızla, merkezlerimizle bir yandan bilimsel yayınları sayısını ve kalitesini arttırma ama öte yandan da tabii üniversiteler bilim üretim merkezleridir, eğitim öğretim kurumlarıdır. Ama aynı zamanda üretilen o bilginin toplumsal hayata dönüşmesi, toplumsal hayata yansıması, toplumda karşılık bulması, ilgili sektörlerde karşılık bulunması da önemli. Dolayısıyla biz iç paydaşlarımızla bilimsel odaklı çalışırken yani bünyemizdeki akademisyenlerle, dış paydaşlarımızla da yani ilgili sektörlerle yani toplumla da bu bilgileri paylaşmak ve çeşitli işbirlikleri geliştirmek için de ayrıca bir çaba gösteriyoruz.
Evet ve dolayısıyla bu da en önemli özelliklerinden bir tanesi.
Evet,
Akademik anlamda da, sektörel anlamda da, her iki anlamda da çıktı sağlamaya çalışıyor Üsküdar Üniversitesi.
evet, tabii.
Peki hocam şimdi bayağı da genişti, bir böyle bir bakabilir miyiz hocam üniversitenin fakültelerine?
Evet,
Yani bayağı bir, şimdi ben verilere baktığımda 24 bin öğrencisi var şu anda.
evet, evet, evet.
800 akademisyen, bir de mezun olmuş 35 bin tane öğrenci. Yani ciddi rakamlar hocam.
Ciddi bir potansiyel gerçekten.
Evet.
Yani ben hı.
Bugün nedir hocam durum Üsküdar Üniversitesi'nde?
Ya 10 yıl önce başladığımda bir tane binadaydık. Şimdi 5 tane kampüs var. Bina değil, 5 tane kampüs var. Bu kampüslerin dördü Üsküdar'da konuşlanmış durumda. Biri de Ümraniye'de sağlık yerleşkesi olarak konuşlandı. Biz artık üniversiteyi mühendislik kampüsü, sosyal ve beşeri bilimler kampüsü, sağlık kampüsü, işte lisansüstü eğitim yapan ve meslek yüksekokulu kampüsü gibi böyle 5 kampüste şu anda eğitim öğretimi sürdürüyoruz. 6 fakülte var, bir meslek yüksekokulu var.
Lisansüstü eğitim veren 5 enstitü var. 30 civarında araştırma merkezi var. Ar-Ge odağı çerçevesinde işlevsel olan. Dolayısıyla da yani artık açıkçası dünya çapında bir üniversite olma yolundayız.
Evet. Evet, yani bu anlamda butik olarak başladı hocam Üsküdar Üniversitesi.
Tabii, tabii.
Sonra bayağı bir kapsamlı yatay ve dikey yönde geliştirdi kendini. Bu devam edecek mi hocam?
Evet, evet.
Tabii iletişim sizin ana bilim, önemli bir alanınız.
Tabii.
Tabii ki sağlıkta da, sağlığın özellikle bir bölümünde nöroloji, psikoloji gibi, tabii o Nevzat hocamızın da kurucu rektörün alanı olduğu için bu iki alanda böyle bomba gibi bir giriş yaptı Üsküdar Üniversitesi.
Evet, alanı. Evet, diş hekimliği alanında şimdi ilerliyor.
Sonra evet. Hı hı.
Tabii yani üniversiteler, eğitim öğretim kurumları, bilim merkezleri bizimki gibi hani biraz da toplumdan gelen ihtiyaçlar ve dünya hayatına göre vizyon oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla ihtiyaçlar doğrultusunda büyümeye devam edecektir. Bu büyümenin hızı zaman zaman belli bir yerde duracak, yavaşlayacak, bazen ivme kazanacak. Şimdi mesela dünyada dijitalleşme konuşuluyor, yapay zeka olayları, süreçleri konuşuluyor. Şimdi yapay zeka odaklı çalışmalar, bir takım işte yüksek lisans programları açmak, giderek lisans programları, bu anlamda tabii ki bir vizyon koymamız gerekiyor ve o vizyonu da koyuyoruz. Onun dışında mesela işte sağlıkta yeni açılımlar, çünkü bilim durmuyor ki, bilim ilerliyor. Buna bağlı olarak teknoloji ilerliyor. Bu ilerlemelere bağlı olarak da toplumdaki ihtiyaçlar tabii ki yeni boyutlarla ekleniyor, yeni ihtiyaçlar, yeni talep alanları. Bu doğrultuda da gelişiyorsunuz. Bu doğrultuda da kendinizi yeniliyorsunuz, gelişiyorsunuz, genişliyorsunuz ve büyüyorsunuz.
Evet, bu çok önemli hocam. Zaten bunu yapamayan bir üniversitede şey olur, demode olur, geride kalır. Zaten arz talep alanında ve öğrenci tercihlerinde kendini gösterir. Peki hocam, şimdi dört temel ilkeniz de var. O da benim ilgimi çekiyor. Yani çok az üniversitenin böyle bir manifestosu var. Bir tanesi eleştirebilme, özgürlükçü, çoğulcu ve katılımcı. Bu üniversite aslında bu dört temel ilkeyi hepsi de çok önemli. Eleştirebilme, özgür olmak, çoğulculuğa ve katılımcılığa olmak. Bu hocam, bunu neden ön plana getirme ihtiyacını duydunuz ve bunu öğrencilerinize bir vizyon olarak mı sunuyorsunuz?
Elbette ki dünya üniversitesi olabilmek için zaten bu tür vizyoner bir bakış koymak lazım. Yani bir üniversite tartışma yeridir. Üniversite bilimsel gelişme, bilimsel sorgulamanın yapıldığı bir yerdir. Yaratıcılık gerektiren bir yerdir. Yaratıcılık olabilmesi için de özgür düşünüş, eleştirebilirlik, öğrenci veya akademisyen sorgulayabilmeli, soru sorabilmeli, eleştirebilmeli.
Ve özgür beyinler olmalı. Yoksa kısıtlamalarla, belli doğrultuda yönlendirmelerle, manipülasyonlarla bilim olmaz. Eğitim, öğretim yaparsınız, öğretim yaparsınız ama eğitim yapamazsınız. Eğer vizyon koyamazsanız, eğer eleştirel özgürlükçü bakamazsanız vizyon koyamazsınız. Öğretim yaparsınız. Nedir? Yani öğretimi de sınırlı yaparsınız. Belli konuları, belli alanlardaki üniteleri öğrencilere aktarır akademisyenler.
Evet. Ezberler onlar da, unuturlar sonra da.
Evet, tabii ama üniversite aynı zamanda eğitim yeridir. Yani üniversitenin kapısından giren öğrenci 4 yıl sonra, 5-6 yıl sonra üniversiteden tamamen başka bir anlayışla, başka bir düşünüş tarzıyla çıkabilmeli, değişmiş olmalı, değişebilmeli. Karakter olarak, kişilik olarak, düşünüş olarak, insanlığa bakış olarak. Çünkü bize gelen öğrenci ilk kapıdan girdiği zaman o yetiştirmek üzere geliyor. Kapıdan çıkarken artık insanlığa hizmet etmek üzere yetişmiş bir birey olarak kapıdan uğurluyoruz onu. Onun için de her açıdan bir kere her şeyden önce içinde yaşadığı dünyayı sorgulayabilmeli. Ben neden varım, niye yaşıyorum, etrafımdaki bu insanlar kimler, bu hayat nereye gidiyor? Yani öncelikle kendi bireysel olarak sorgulayabilmeli. Dolayısıyla biz buradan başlıyoruz. Diyoruz ki soru sor, diyoruz ki eleştir, diyoruz ki korkma, özgür düşünüş yap. Bütün bunlar ve tabii ki insan odaklı bir bakış açısıyla bütün bunları yap diyoruz.
Evet, gerçekten de çok önemli evrensel konular bunlar. Peki hocam, son olarak tercih, yılların deneyimi olan Profesör Doktor Nazife Güngör bugünün güncel şartlarında tercih yapacak olan gençlere ya da arkadaşlara neler söylemek istersiniz? Zaman değişti, talep arttı, bir kontenjana 3 öğrenci, yani bir düşüyor filan, yani bayağı bir çetrefilli bir yol ve bu seneki görüşleriniz nedir acaba, önerileriniz?
Evet, öncelikle bir kere etrafı, yani hayatı, toplumu, içinde yaşadıkları dünyayı çok iyi gözlesinler, çok iyi analiz etsinler. Nerelerde gereksinim var, hangi mesleki alanlarda dünya, hani insanlığın geleceği nerelere doğru gidiyor, bir kere buraları çok iyi saptasınlar. Toplumdaki ihtiyaçlar, mesleklerin istihdam olanakları, bunlara baksınlar. Yani şunu söylüyorum, meslekleri saygın olan ve olmayan diye ayırmasınlar. Bütün meslekler saygındır, bütün meslekler değerlidir. Ancak olanaklara baksınlar. Hangi mesleklerin, örneğin bizim ülkemiz koşullarında veya dünya koşullarında hangi meslekler daha çok gelecek vaat ediyor? Buna baksınlar. İkincisi, ben hep diyorum ki yüreklerinin sesine kulak versinler. Yüreklerinin gittiği yere gitmek üzere yola çıksınlar ama bu yolculukta onlara mutlaka akılları rehberlik etsin.
Dolayısıyla rasyonel olsunlar. Evet, duygularını dinlesinler, yüreklerini dinlesinler ama rasyonel olsunlar. Yürekleri ve beyinleri işbirliği içinde onların geleceğine karar versin diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten de altın gibi öğütler hocam. Çok teşekkür ediyoruz Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nazife Güngör. Hocam her zamanki gibi öğütleriniz, fikirleriniz ve güzel düşünceleriniz bizi aydınlattı. Katkınız için çok çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Çok teşekkür ederim ben de. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler.